Merhaba arkadaşlar, siz artık öğrendiniz. Eğer çok fazla kalori yakmak istiyorsanız hiit antrenmanı yapacağız ve bunu bugün beraber yapıyoruz. on dakika çok terleyeceğiz. Abone olmayı unutmayın ki tüm videolarım size gelsin ve hemen başlıyoruz. Evet arkadaşlar, mutlaka başlamadan önce biraz su içelim. Çünkü hareket ederken zaman kalmayabilir. Yorulacağız ama on dakika bir şey de değil. on farklı hareket, yirmi round yapacağız. İlk hareketi hemen göstereyim size şöyle. Squat'a iniyoruz, front kick yapıyoruz, tamam mı? Şu. Hadi hazır mıyız? <laughs> Yüksek enerjiyle başlıyoruz. Ve squat, front kick, okay? Direkt böyle bir squat'la başlayalım dedim. Yorulacağız, evet. Ama bu yağları eritmek istiyorsanız öyle bir antrenman şart arkadaşlar. <laughs> Şimdi yere gidiyoruz. Şunu yapacağız, okey? Hadi üç saniyemiz var. Zıplıyoruz. Arkaya ve ellerinize doğru zıplayarak dolduracağız bu yirmi saniye. on oldu. Devam. beş. Bırakmayın. iki oldu. Son. Şimdi bu. Okey, biraz zıplayarak devam edeceğiz. Ben de dinleniyorum burada. Bir. Başlıyoruz. Hadi zıplayın. Sonra dinleneceğiz. on üç. Çok hızlı geçiyor yirmi saniye gerçekten. Ama yorulmamız gerekiyor ki kalori e, gitsin, yakılsın. Okey. Şimdi şu. Okey, saçımı bir düzelteyim. iki, bir. Hadi. Hep çapraz şeklinde dokunuyoruz. Woo! Süpersiniz. Uh. Sonra daha yorucu bir hareket gelecek size. <laughs> Şimdiden söyleyeyim. Uh. Squat jumps. Şu.
Evet, üç, iki, bir. Hadi fırlayın. Arkaya oturun. Kollarınızı da kullanın. Hadi hadi hadi. Biz ya yakıyoruz, hissediyorsunuz şimdi. Woo! Dört bile oldu. Ve bir tane daha. Woo! Okay. Şimdi şu var. Bu. Okay. Biraz nefes düzelsin diye bunu koydum. Başladık. Sumo squat, calf raise. Hadi kaldırın topuklarınızı. Oturun iyice. Woo! Harikasınız. En zor kısmı geçti. Nefes nefes kaldım ben de. Woo! Oturun. Okay. Şimdi bu var. Lateral kicks. Okay, nefes alın, <laughs> verin. Ve başlıyoruz. İyice kaldırın bacaklarınızı. Woo! Evet. Kolay olacağını ben demedim. Biz burada HIIT yapıyoruz. Yorucu bir antrenman kesinlikle öyle olmalı. Sonra kolay bir hareket gelecek. Jumping jacks, okay? Bunu yaparız ya. <laughs> Üç, iki, bir. Başladık. Kollarınızı kullanın iyice. Ve yavaş yavaş zıplayın. Komşular rahatsız olmasın. Woo! Harikasınız. Sonra ne geliyor söyleyeyim. Şu. High knees. Yorucu ama olsun. Çünkü son iki hareketimiz. Başladık. Hadi kaldırın dizlerinizi. Woo! Bırakmayın, okey? Hadi. Yukarı gelsinler. Woo! Bir hareket kaldı ve yarısı bitti. <laughs> Hadi devam, devam, devam. Bitti. Şimdi şu. Front, arka. Tamam mı? Ön, arkası. Bu şekilde. Hadi hazır mıyız? Başlıyoruz. Aynı ayakla bir öne bir arkaya. Önemli olan hep hareketli olmak, okey? Nefes nefes. Ama ben çok seviyorum. Çünkü gerçekten en etkili antrenmanı bu.
Harikasınız. Şimdi yeniden başlıyoruz. Bu. Aa, su içmek istiyorum. Vaktimiz yok. Başladık. Hadi. Front kick, squat. Okay. Sonra plank'e döneceğiz. Woo! Çok iyi. Devam. Üç, iki, bir. Şu var arkadaşlar. Okey, ben de dinleniyorum birazcık. Ah, başladık. Hadi zıplayın. On üç. Ben yoruldum söyleyeyim. <laughs> Ama durmak yok. Üç. Hadi bir tane daha. Sonra bu var. Şarkı söylemeye başlayacağım. Hadi. Açıp kapatıyoruz. Sonra daha kolay bir hareket gelecek. O yüzden tüm enerjiyle. Sekiz oldu. Dört. Bırakmayın. Bitti. Şu var, okey. Doris sen yorulursan biz ne yapacağız? Biliyorum. <laughs> Hadi. Bu kolay. Tamam. Sonra jump squat var yani ne diyeyim. Ama bu antrenmanı benimle yaparsanız zaten gerçekten çok iyisiniz. Hadi hadi. Woo. Şu var arkadaşlar. Okey. Ve üç. Başladık. Fırlayın. Arkaya oturun. Kollarınızı kullanın. Karşıya bakıyorsunuz. Hiç bırakmayın, okey? Sonra şey var. Sumo squat. O biraz daha kolay. Hadi hadi. Bir tane daha. Harika. Şimdi bu var, okey? Sonra anlatacağım. Başladık. Uh, kalktık. Arkaya oturun. Hadi hadi. Bırakmayın arkadaşlar. Gerçekten çok güzel bir antrenman. on dakikada yoruluyorsunuz ama ardından kalori yakmaya devam edeceksiniz. Şu var, okey? En zor kısmı geçti. Bitirmek üzereyiz.
Ah. Ve başlıyoruz. İyice kaldırın ayaklarınızı, bacaklarınızı. Uh. Evet. Sonra jumping jack, o kolay. Ve bitmek üzere. İki. Son. Şu var. Okey. Sonra high knees. Ve son hareketimiz zaten çok kolay. Jumping jacks arkadaşlar. Hadi. Kullanın kollarınızı. Gülümsemeyi unutmayın. Benden nefret eden çok şu anda. Olsun. Yapanlar gerçekten harika sonuç alacak. Ve bana teşekkür edecek. Şimdi bu var, okey? Dinleniyoruz. Çok da değil. <laughs> İki, bir, başladık. High knees. High knees ne demek? Siz bu dizlerinizi gerçekten <laughs> yukarı çekiyorsunuz. Bırakmıyorsunuz. Bitiyor. Bir hareket var, o da kolay. Ve bitti. Hadi bırakmıyoruz. Üç, iki, bir. Arkadaşlar son hareket şöyle olacak. Ön, arka. Tamam mı? Okey. Ben harika hissediyorum. Umarım siz de öyle başladık. Ön, arka. Hiç de bırakmıyoruz. Çünkü son hareketimiz bu. Tam enerjiyle bitireceğiz. Hadi, hadi, hadi. Aerobik egzersizler böyle. Değil mi? O eski videolarda vardı. Biz de böyle bir hareketle bitirelim. Woo! Beş. Hadi. Ve iki saniye. Bitirdik. Ve siz gerçekten harikaydınız. Enerjiniz varsa bu süper video çok tavsiye ediyorum. Bel ağrıya karşı hareketler. Çok kocaman öpüyorum sizi.